Oğlumun mezuniyeti geldi. LGS'den sonra şimdi mezuniyete gideceğiz. Ufak bir parti yapacağız anne baba olarak. Ben tüm gün çalıştım, koştur koştur yukarı gidip üstümü değiştirdim. Şimdi gideceğim. Evet, ben hazırlandım. Oğlumun mezuniyetine gidiyorum. Muhtemelen onda orada şakır şukur ağlayacağım. Çünkü dediğim gibi çok duygusalım ve ilk defa Arman'ın mezuniyetini görüyorum. İlkokulda biz şeye denk geldik. Korona. Onun için ne doğru düzgün sınav oldu ne mezuniyet oldu. Ve bizim İran'da böyle adetler yok. Mesela mezuniyet töreni sadece üniversitede var. O yüzden benim için çok değişik, çok duygusal bir an olacak şimdi. İnşallah oğluşumun evliliğini göreceğim, torunlarımı göreceğim. Hiç o kadar torunların şimdiden yakışmaz da. Hadi neyse. Teyze para verdi. Oğlumun mezuniyeti geldik. Kocaman olmuş da mezun ayakkabılarını göstersene. Mezuniyet için gitmiş bana beni masrafa soktu. Yeni bir ayakkabı aldı. Hadi neyse mezun oluyor diye. 8'de işte bu benim oğlumun mezuniyeti. Yavuz Diploma töreni falan baya baya uzun sürdü. Gel gel gel, korkma. <laughs> Teyzemiz, olayın teyzesi. Sıkıldık vallahi, acıktım. Saat oldu 7.30-8'e doğru geliyor ve ben 9'da yüzmeye yetişmem lazım. Bir bitsin, bir kepini al.
Neyse, hep beraber keplerimizi fırlatmak üzere geri sayıyoruz. 10, 9, 8, 5, 3. Şimdi.
Değerli veliler, okulumuzun arka bahçesinde sadece öğrencilerimiz için birer ikramımız olacaktır. Tüm misafirlerimizi bekliyoruz.